İmaretçioğlu Tıbbi enjektabl ve farmasötik ampul üretim tesisi. Dünya Sağlık Örgütü'nün güncel iyi üretim uygulamaları G M P ve iyi laboratuvar uygulamaları G L P kurallarına uygun üretim yapan İmaretçioğlu, ilaç sektöründe faaliyet göstermektedir. Sağlık Bakanlığı'nın ruhsatlandırılmış ilaç dolum firmaları arasında yer alan İmaretçioğlu'nda iyi üretim uygulamaları ve iyi laboratuvar uygulamaları hem Sağlık Bakanlığı tarafından hem de çalışılan firmalarca periyodik olarak kontrol edilmektedir. Faaliyetlerinin her aşamasında ulaştığı tutarlı kalite hedefleriyle İmaretçioğlu markası uluslararası rekabet pazarında kalite ve güvenilirlikle eşdeğer hale gelmiş, kalite yönetim sistemi tarafından I S O dokuz bin bir iki bin belgesi ile ödüllendirilmiştir. Kaliteyi kontrol eden ve verimliliği artıran makineleriyle ilaç sektörünün önde gelen firmalarına üretim yapan İmaretçioğlu, insan sağlığını korumak adına üretim yapıldığının bilinciyle hizmet veren, eğitim düzeyi yüksek ve son derece deneyimli kadrosuyla Samsun'da sağlıklı bir yaşam için çalışıyor. Sürekli inovasyon faaliyetlerini destekleyen firma, son teknolojiye sahip ekipmanlarıyla müşterilerinden gelen her türlü üretim talebini en kısa sürede karşılayabilecek kapasitededir. Hızlı üretim ve eş zamanlı kontrol kapasitesine sahip olan tesiste, üretim tamamen kapalı alanda yapılmakta olup, üretim tesisi, boş ampul üretim tesisi, küçük hacimli dolum tesisi, havalandırma sistemi, saf su sistemi ve depolardan oluşmaktadır. T S I S O dokuz bin yüz seksen yedi standardına uygun cam boruların kullanıldığı ampul üretim hattında T S I S O dokuz bin yüz seksen yedi normuna uygun huni, kesik ve kapalı tipte ampul üretimi yapılmaktadır. Otomatik üretim hattı, ampulleri üretim aşamasında boğma ve tasnif değerlerine göre sınıflandıran elektronik sistemle donatılmıştır. Bu sayede kapatma sırasında ampullerde oluşabilecek fireler minimuma indirilmektedir. Testere kullanımını ortadan kaldıran color break ve O P C tekniği ile birlikte talepler doğrultusunda ampul üzerine seramik baskı ve üç taneye kadar tanıtım halkası da uygulanabilmektedir. Ampul üretiminde son teknolojinin kullanılması ve üretimin otomasyonla kontrol edilmesi dolumdaki verimliliği artırmaktadır. Enjektabl ve farmasötik ampullerin paketlenmesi aşamasında müşteri istekleri dikkate alınmakta ve partikül bırakmayan plastik esaslı ambalaj kutular kullanılmaktadır.
Enjektabl ampul üretiminde T S I S O dokuz bin yüz seksen yedi standardına ve I S O dokuz bin bir üretim sistemine uygun üretilen ürünler, düzenli laboratuvar test ve deneyleriyle kimyasal direnç, iç gerilim, sıcaklık şokuna dayanım, kırılma kuvveti kontrollerine tabi tutulmaktadır. Optimum kalite hedeflerine ulaşma yolunda üretilen her seri ürün için fiziksel ve kimyasal analiz sonuçları müşterilere ampul spekleri ile birlikte rapor halinde sunulmaktadır. Tesisin hava sistemleri birbirinden bağımsız olarak çalışan santrallerden oluşmaktadır. Santrallerin kontrolleri bilgisayar kumandalı olup her an relavite, nem, sıcaklık ve basınç kontrolleri otomatik olarak izlenebilmekte ve sonuçları rapor halinde düzenlenebilmektedir. Su sisteminde R O, E D I ve distilasyon yoluyla yüksek saflıkta saf su ve enjeksiyonluk su üretimi yapılmaktadır. Elde edilen sular devamlı sirkülasyon halindedir. Hat üzerindeki noktalardan sıcaklık, pH, iletkenlik, toz kontrolleri online olarak yapılmakta ve geriye dönük incelemeye müsait bir şekilde kaydedilip raporları alınabilmektedir. Ayrıca üretilen suların mikrobiyolojik ve kimyasal kontrolleri yapılmaktadır. Yine bu sistem, üretim tanklarına C I P ve S I P sistemi ile yapılan temizlik ve sterilizasyon işlemlerini otomatik olarak kaydederek elde ettiği verileri üretim kayıtlarına geçirebilme özelliğindedir. HEPA filtreli bağımsız havalandırma sistemi ile çalışan tartım ve numune alma odalarının egzoz gazı yüzde yüz dış ortama verilmektedir. Ham madde, karantina ve bitmiş ürün depolarının relavite, nem ve ısı kontrolleri otomatik olarak yapılıp kaydedilebilmektedir. Üretim sistemlerinin sürekli kontrol edilebilir olması, güvenli ve kaliteli üretimi sürdürülebilir kılmaktadır. Samsun Serbest Bölgesi'nin ekonomik avantajlarını kullanarak kaliteli ürünlerini dünya piyasasına uygun fiyata sunan İmaretçioğlu, dünya sağlık standartlarına uygun olarak yürüttüğü üretim faaliyetleriyle sektördeki konumunu güçlendirmektedir. İlaç sektöründe enjektabl ve farmasötik ampul üretimi yapan İmaretçioğlu, sağlıklı bir yaşam için çalışıyor.